Evet değerli takipçilerimiz, bugün konumuz sıfır bilgiyle, sıfır deneyim ile taş tozundan vazo ve mumluk üretmeye çalışacağız. Öncelikle malzememizi tanıtalım. Öncelikle Alze Kimya'dan aldığımız, bu arada Alze Kimya'ya teşekkür ederiz. Gerçekten kaliteli ürünler sunuyorlar bizlere. Alze Kimya'dan aldığımız taş tozumuz, silikon kaplarımız ve bunları karıştırmak için bir adet kap yeterli oluyor. Sonrasında küçük bir kabımız daha olursa bize yardımcı olacaktır. Bir adet çırpıcımız ile işe koyulacağız. Öncelikle ben daha önce darasını aldım. 200 gram taş tozumuz var burada. 200 gram taş tozumuza ortalama %30 ile %33 arasında bu taş tozunun özeline göre değişebiliyor. Aldığınız yerden sorarsanız, ama ben özellikle %32-%33 tarzında, yani 200 grama 65-70 milim arasında su katacağım. Şöyle tekrardan koyuyorum. Darasını aldıktan sonra evet, 66-67 milim civarında. Şimdi bunu özellikle ben birkaç yerde gördüm. Normalde su üstüne katılıyor ama bu tozuma yaratacağı için biz öncelikle buna şöyle bir şey yapıyoruz. Suyu yukarıdan ekliyoruz. Gördüğünüz gibi çekecektir biraz kendini ama şöyle yavaş hareketlerle biraz bunu balçık haline getireceğiz. Sonrasında topaklaştıktan sonra hızlı hareketlerle yapıyoruz. Bir dakikayı çok aşmasın arkadaşlar. Çünkü hızlı donabilen bir materyal. Böyle hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Özellikle bununla olan bir sıkıntımız hava kabarcıklarından ötürü. Hava kabarcıklarının da oluşmaması için şimdi biraz sonra bunu kaba döktüğümde ufak böyle sallama hareketleriyle bu hava kabarcıklarını çıkaracağız. Ama isterseniz hava kabarcıklarını önleyen, aynı şekilde Alze Kimya'da da bulunuyor. Hava kabarcıklarını önleyen bir madde de katabiliriz. Ama yine de ufak tefek böyle kabarcıklar oluşuyor. Dediğim gibi hızlı donabilen bir materyal. O yüzden hızlı bir şekilde karıştırıyoruz.
Karışımımız bir 10 saniye daha devam ettikten sonra döküm işlemine geçeceğiz. Öncelikle küçük bir kapla başlayacağım dökümle. Evet, bunu bu şekilde yaptık. Şimdi bunu alıp şu şekilde dolduruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sıfır bilgiyle ancak bu kadar oluyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi tekrardan dibinde kalan şeyi çok hafif böyle sulandırabilirsiniz. Ben dediğim gibi amatör bir, ilk defa sıfır bir deneyim olduğu için tam anlamıyla karıştıramadık. Ama öğreneceğiz. Alze Kimya'nın kaliteli ürünleri sayesinde bu işi öğreneceğiz arkadaşlar. Yani Allah'tan ürünümüz kaliteli. O sebepten ötürü şöyle hafif şeylerle, mantıkla hareket ediyorum şu an. Bilgi yok, tamamen mantık var şu an. Evet, şöyle hafiften şöyle bir karışımda kullanalım. Evet. Bunu şimdi dökeceğiz. Bu biraz karışacak. Evet. Böyle yaptık. Doldurduk. Şimdi hava kabarcıklarını önlemek adına dipte kalan, bakın gördüğünüz gibi aşırı miktarda hava kabarcıkları oluştu. Bunları bir kürdan yardımıyla da patlatabiliriz. Zaten böyle dediğim gibi bakın şöyle alttan vurduğumuzda bu kabarcıkları almasak arkadaşlar, en azından bu kısımda, orta kısımda olanları almasak görüntüyü biraz kirletiyor. Evet, en azından alttan vurduğumuzda, şöyle söyleyeyim, alttan böyle vurduğumuzda hafiften hafiften kabarcıklar yukarı doğru çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi kabarcıklarımız yukarı doğru çıkmaya başladı. Evet. Burada kalan kabarcıkları da aynı şekilde böyle vurarak ya da bir küçük bir metal yardımıyla da böyle patlatabilirsiniz.
Yoksa bu arkadaşlar, bunu biz temizlemezsek donduğunda kötü bir görüntü oluşuyor. Bunu törpülemesi de ayrı bir meziyet. Ürünlerimiz direkt çöp olmaması adına böyle patlatıyoruz. Sonrasında donmaya bırakacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi kabarcıklarımızı da aldık. Donmaya bırakıyoruz. Donduktan sonra tekrar görüşürüz.